İlk sorumuz, buna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır demiş. Şimdi A B'nin alt kümesi olacak şekilde önce bir kümelerimizi çizelim. Burası A kümesi, burası B kümesi ve kesişim olduğu için arkadaşlar onu da şöyle kare şeklinde gösterelim. Burası da C kümesi. Şimdi A'nın C'den farkı C'nin B'den farkına eşittir demiş. A'nın C'den farkı arkadaşlar burası. C'nin de B'den farkı burası. O yüzden buralara x x diyelim. Yine aynı şekilde B'nin A'dan farkı A kesişim B kesişim C'ye eşittir demiş. A kesişim B kesişim C burası. B'nin E'den A'dan farkı da burası. Şimdi geldik. Üçünün birleşimine kırk sekiz demiş. Yani iki x var. iki tane y var. Eşittir kırk sekiz ise bizden istediği A kümesinin eleman sayısı olan x artı y değeri yirmi dört olacak E seçeneği. Buna göre K, L, M, N sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır demiş. Oldukça zor bir soru. Aslında şöyle, e, işlem kalabalığı inanılmaz fazla. Şimdi baktığım zaman buradaki K'nın ne olduğunu görüyorum. Her biri sağında, solunda, üstünde ve altında bulunan dört sayının aritmetik ortalamasına eşitse bölü dört olacağı için arkadaşlar oraya bir dört K yazalım. Peki sağında, solunda, üstünde, altında neler var? Bakın dört var, bir var, L var, M var. dört ile biri toplarsak beş olur. beş artı M artı L'ye eşit olacak. Aynı şekilde hepsini yazalım. dört tane N değeri de dokuz artı M artı L'ye eşit olacak. dört tane L değeri on yedi artı K artı N'ye eşit olacak. dört tane M değeri de yirmi bir artı K artı N'ye eşit olacak. Peki şu ikisini bir ele alırsak bakın M artı L'ler aynı. dört K eksi beş değeri dört N eksi dokuz değerine eşit olacak. Yani dört eşittir dört parantezinde N eksi K olacak. N eksi K'nın buradan bir olduğunu, yani N'nin bir artı K olduğunu görüyoruz. Bunu da hemen şu şekilde kare içerisine alayım. Yine aynı şekilde burada K artı N'ler ortak bakın. on yediyi diğer tarafa atarsam dört L eksi on yedi eşittir dört M eksi yirmi bir olacak. Yine aynı şekilde dört eşittir dört ortak parantezinde M eksi L gelecek. Buradan M eksi L'nin bir olduğunu, yani M'nin de bir artı L olduğunu görüyoruz. Bunu da şöyle yazalım. Peki geldik dört K değerine. beş artı M dediğimiz şey bir artı L.
artı iki L gelecek. Yani dört K eşittir altı artı iki L olacak. Önce bunu bir yazalım. Peki geldik diğerine. dört tane L'nin on yedi artı K artı N olduğunu görüyoruz. N yerine bir artı K yazarsak iki K artı bir olacak arkadaşlar bu kısımdan da. O zaman dört ortak parantezinde K artı L değeri, bu ikisini topladığımızda on sekiz altı daha yirmi dört. yirmi dört ortak yirmi dört artı iki ortak parantezinde K artı L gelecek. Buradan iki tane K artı L'nin yirmi dört olduğunu görüyoruz. Yani K artı L değerinin de on iki olduğunu görüyoruz. Şimdi bizden istenen bu dört sayının aritmetik ortalaması. Diyor ki K, L, M, N toplamını gel dörde böl. Peki bölelim. Şimdi K var, L var, bir artı L var, bir artı K var bakın orada. Bölü dört dedik. K artı L artı bir bölü iki geldi. on iki artı bir on üç, on üç bölü ikiden altı buçuk olacak. Dediğim gibi takip etmesi biraz zor bir soru. Buna göre son durumda B kutusunda bulunan kartların numaralarının aritmetik ortalaması kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir ifade var. Diyor ki A kutusundan rastgele iki kart çekilip B kutusuna atıldığında A kutusunda bulunan kartların numaralarının aritmetik ortalaması altı buçuk oluyor diyor. Şimdi altı buçuk oluyorsa şayet toplamını bilmiyoruz. Ama sayısının, sayı adedinin sekiz tane olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Çünkü A kutusunda bulunan kalan kartların diyor, bakın on tane vardı, ikisini çektik B'ye attık. Haliyle sekiz tane kaldı. Burada A kutusunda kalan sayıların toplamının elli iki olduğunu görüyoruz. Şimdi birden ona kadar toplam on çarpı on bir bölü ikiden elli beştir. Demek ki toplamı üç olan bir şey atılmış. Yani bir ve iki atılmış arkadaşlar. Kime? B kutusuna. Peki B'de zaten birden ona kadar olanlar var. Yani elli beş var. üç de buradan gelecek, elli sekiz olacak. B'deki artık on iki kart, dikkat edelim yalnız. elli sekiz bölü on ikiden yirmi dokuz bölü altı olacak E seçeneği.
Buna göre A kare artı A toplamı kaçtır demişiz. Şimdi katsayıları birbirine eşit dediği için Px polinomunu şu şekilde yazıyorum. Bx kare artı Bx artı B şeklinde. P ikiyi biliyorsak yerine yazalım. X gördüğümüz yere iki yazarsak dört tane B oldu. iki tane B oldu. bir tane B oldu eşittir yirmi sekizden. yedi tane B eşittir yirmi sekiz, yani B eşittir dört geldi. O zaman Px polinomu dört x kare artı dört x artı dört şeklindeymiş. Haliyle P A polinomu da dört a kare artı dört a artı dört olur. Bunun da on iki olduğunu biliyoruz. Peki. Geldik. dört a kare artı dört a eşittir sekiz olur. dört ortak parantezine alırsak a kare artı a değeri sekiz bölü dörtten iki olur. B seçeneği. Buna göre kaç farklı Px polinomu yazılabilir demişiz. Şimdi Px polinomunu bir tanımlayalım. Ax kare artı Bx artı C. Şimdi normalde buraya iki farklı, buraya iki farklı, buraya da iki farklı seçenek var. Yani sekiz tane. Yalnız A eşittir B eşittir C olduğu iki tane durum olduğu için bunları atıyoruz arkadaşlar. Çünkü farklı demiş, bakın kaç farklı, yani o iki durumu buradan aynı olduğu için çıkartmamız lazım. altı gelecek B seçeneği. İlk atışını on metreden, ikinci atışını yirmi metreden yapılan Gönül'ün bu iki atıştan toplam sekiz puan alma olasılığı kaçtır? Şimdi üç tane durum var. üçe beş vurabilir. dörde dört vurabilir. beşe üç vurabilir arkadaşlar. sekiz puanı ancak bu üç farklı şekilde alabilir. Peki üçe beş olma olasılığına bakalım. bir bölü altı çarpı bir bölü altıdır. Peki geldik bir bölü üç çarpı bir bölü üçtür dörde dört. beşe üç ise bir bölü iki çarpı bir bölü üçtür. Yani burada şuna da lütfen dikkat edelim. Bu on metreden, bu yirmi metreden. Bu on metreden, bu yirmi metreden, bu on metreden, bu yirmi metreden vurma olasılığı. bir bölü otuz altı artı bir bölü dokuz artı bir bölü altı gelecek. Payda eşitlersek on bir bölü otuz altı yapar A seçeneği.
Buna göre D noktasının seçilen bu iki noktadan biri ya da seçilen noktalar arasında bir nokta olma olasılığı kaçtır? Şimdi toplamda sekiz tane nokta var. iki tanesini seçiyoruz. Önce tüm duruma bakalım. Tüm durumun yirmi sekiz olduğunu biliyoruz. Şimdi istenen biri D olsun diyor. Şimdi biri D ise önce öncül, öncül olarak bir inceleyelim. Biri D ise kalan yedi noktadan bir tanesini seçeceğiz. yedi farklı ihtimal var. Veya diyor bakın. Seçilen noktalar arasında bir nokta olma olasılığı. Şimdi bu noktanın arasında olacak. Yani iki nokta seçeceğim, D arasında olacak. Şimdi solunda üç tane var. Sağında dört tane var. Solundaki üç taneden bir tanesini, sağındaki dört taneden bir tanesini seçersem arada olur. Buradan da on iki gelecek. Yani toplamda on dokuz farklı durum var. on dokuz bölü yirmi sekiz olacak A seçeneği. Bu soru hatalı bir soru arkadaşlar. O yüzden geçiyoruz. iki yüz seksen sekiz olacak bunun cevabı. Toplamının sonucunda x üzeri dörtlü terimin katsayısı kaçtır demiş. Şimdi ayrı ayrı incelemek zorundayız. Önce x kare artı altının küpünü x'in azalanına göre açalım. üçün r'lisi çarpı x kare üzeri üç eksi r çarpı altı üzeri r. X üzeri dörtlü dediği için x üzeri altı eksi iki r'yi burada üstünü üstünü çarparsak x üzeri dörde eşitleyelim. Buradan r'nin bir olduğunu görüyoruz. Yani üçün birlisi çarpı x karenin karesi çarpı altı üzeri bire dönüştü. Buradan on sekiz x üzeri dört gelecek. Yani buradaki katsayısı on sekiz. Peki aynı şeyi diğeri için yapalım. X üzeri üçün beşinci kuvveti, yine x üzeri dörtlü terimi arıyoruz. X'in azalan kuvvetlerine göre açalım. beşin r'lisi çarpı x üzeri beş eksi r çarpı eksi üç üzeri r olacak. Yine x üzeri beş eksi r'yi x üzeri dörde eşitlersek r'nin yine bir olduğunu görüyoruz. Yani beşin birlisi çarpı x üzeri dört çarpı eksi üç üzeri bir gelecek. Buradan da kuvvet eksi on beş x üzeri dört olacak. Katsayı eksi on beş geldi. on sekiz de burada vardı. Artı üç yapacak D seçeneği. Yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi birinciye baktığımızda arkadaşlar baştan ikinci terim dediği için açıyoruz. altının birlisi x üzeri altı eksi bir çarpı bir bölü x üzeri bir, yani altı x üzeri beş çarpı bir bölü x, bu da altı x üzeri dört yapar. İkinci terim gerçekten altı x üzeri dörtmüş. Peki ikinciye bakalım.
Bu açılımda terimlerden biri bu olduğuna göre n eksi k eksi yetmiş beş demiş. Peki hemen açalım arkadaşlar. N'in r'lisiydi değil mi? Azalan kuvvetlerine göre açtığımızda. X üzeri n eksi r eksi y üzeri r olacak. Şimdi buradan r'nin üç olduğunu görüyoruz. Çünkü y küp var gördüğünüz gibi r'nin üç olması gerekiyor. R eğer üç ise eksi bir üzeri r çarpı n'in üçlüsü çarpı x üzeri n eksi üç çarpı y küp şeklinde bunu düzeltiyoruz. N eksi üçün altı olması için n'in kaç olması gerekiyor? dokuz. Peki geldim katsayıya. Eksi birin küpü çarpı dokuzun üçlüsü. Bu da bana eksi seksen dördü verecek. Ve n'den k'yı çıkarttığımız anda eksi yetmiş beşi yakalayacağız. İkinci öncülümüz de doğru. Peki geldik bu kısma. Bu açılımda katsayılar toplamı üçtür demiş. Katsayılar için x ve y gördüğümüz yere bir yazıyorduk arkadaşlar. beş eksi iki üç, üç üzeri dörtten seksen bir gelir. Üçüncü öncülümüz yanlış. bir ve iki olacak D seçeneği. Buna göre bu doğruların A ve B noktaları ile birlikte en çok kaç kesişim noktası vardır? Şimdi on dördün ikilisi tüm durum. Tüm durumdan istenmeyeni çıkarırsak en çok kaç noktada kesiştiğini bulabiliriz. İstenmeyen şu, birbirine paralel olmayan on dört doğrudan yedisi A noktasından, geri kalan beşi de A'dan farklı bir B noktasından geçiyor diyor. Ben yedinin ikilisini A noktasından geçirirsem sadece B ile hiçbir şekilde kesişmez. Diğerini de B'den geçirirsem tamamıyla yine A ile hiçbir şekilde kesişmez. Bir de A ve B'den geçmesi var sadece. Sadece A ve B'den. Haliyle burası doksan bir eksi yirmi bir artı on artı ikiye dönüşecek. Buradan da cevabımız altmış iki gelecek A seçeneği. Buna göre numarasının rakamları toplamı dokuz olan en çok kaç bilet basılabilir? Tekrarlı permütasyon sorusu bu. Şu şekilde arkadaşlar yazalım. Yani gördüğünüz gibi toplamı dokuz oldu. Tekrarlı permütasyon olduğu için yedi faktöriyel bölü tekrar eden birler altı faktöriyel. Buradan yedi tane geldi. Peki geldik diğerine. iki, iki, bir, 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 bir şeklinde yazabiliriz bu sefer de. Burada bakın hani e, niye işte beşi kullanmadık vesaire olmuyor. Çünkü yedi basamak olduğu için beşi bir yere koyduğumda rakamları toplamının dokuz olma ihtimali olmuyor. Buradan da yedi faktöriyel bölü tekrar eden iki var, iki faktöriyel kadar, bir var, beş faktöriyel kadar, yirmi bir tane, yani toplamda yirmi sekiz tane oluyor B seçeneği.